Dur dur dur. Çık abi. Hayır. Dur, çık çık. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft Raft Survival oynuyoruz. Yani Minecraft'ta küçük bir tahta parçasının üzerinde hayatta kalmaya çalışacağız ve adayı büyütmeye çalışacağız. Bu arada videoya geçmeden önce size bir sürprizim var. Aranızdan bir kişiye şu elimde görmüş olduğunuz Kenan Yıldız Juventus formasını hediye edeceğim. Yapmanız gerekenler çok basit. Kanala abone olup like atıp yorumlara, bu önemli, formayı yazıp ve en sonuna Instagram adresinizi bırakmanız yeterli. Yapın ve çekilişe katılmış oluyorsunuz. 5 gün sonra açıklanacak. O yüzden bu formayı kaçırmayın bence. Hadi şimdi videomuza geçelim. Ve oyunumuza geçtik arkadaşlar. Varilimizi açıyoruz. Burada bizi elma karşılıyor. Oltayı atıyoruz suya, tamam mı? Ve bekliyoruz biraz. Ve elimize bir item geliyor. Şu anda ne geldi? XP gelmiş sadece. Şöyle ve kase geldi. Bu arada arkadaşlar bu mod, su modu yükledim de orada böyle bug yapıyor ya suyun üzerinde. Biraz tuhaf oluyor. Aç bakalım. Aha, toprak verdi. Hadi bakalım. Oo, patates. Uzağa atmamız lazımmış. Uzağa atınca daha güzel şeyler veriyormuş. Tahta tahta. İp verdi. Dur elmaları yiyeyim de canımız da olsun biraz. Arkadaşlar o zaman ben birazcık kendimi birazcık atış yapayım, birazcık olta atayım ve birazcık toplayayım, geleceğim geri. Abi sabahtan beri yapıyorum. Sadece şunları veriyor ya, şu bunları veriyor. Acaba şunu ben kırıp tekli yapsam mesela, şunu yanlara koysam, adayı birazcık da büyütmüş olsam. Şöyle mesela bir tane aldık değil mi? Aynen, şunu da alıyoruz. 3 tane. Şu varili hatta şöyle yapalım. Şöyle bir tane. Şöyle. Ve bir tane de şöyle koyarsak. Şu varili de alırsak. Aa, zaten varilin altında sadece bir tane varmış. Varil de suya düştü. <gasps> Dur dur, pardon pardon abi pardon. Şu köşeye koyacağım. Tamamdır. Şunu da crafting table olsaydı şunu ikiye bölerdik de ama crafting table'ımız yok şimdi. Lan abicim ben bu kovanları ne yapayım ya? Neyse şunun üzerine koyayım da belki bal falan çıkar. <laughs> Neyse. 3 tane toprak vermiş. O topraklarda şöyle yapalım. 1, 2. Şey falan bulduğumuz zaman şunu da şöyle koyalım. Şunu da şöyle atalım. Şunu bir vurabilir miyim ya? Bir dakika. Dur dur şöyle atalım. Vurdum. Aha.
Evet, gözü verdi. Abi. Ağaç vermiş. Aa. Şunu şuraya ekiyoruz o zaman. Büyümesini bekliyoruz. Dur. Hatta biliyor musun ne yapıyoruz? Bu ağacı şu toprağa alıyoruz. Şu köşeye koyuyoruz, tamam mı? Bir ağacı da buraya ekiyoruz. Aynen şöyle. Bu burada büyür de. Lan. Akşam oluyor bu arada. Dikkatli olmamız lazım. Belki bir kemik Dur dur dur. Çık abi. Abi yapma. Lan senin ben bug'ına da diyeceğim şimdi. Kaç. Hayır olma. Abicim dur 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 dur. Vallahi dur. Gelme. Lan senin ben... Lan gelmeyin amına koduklarım. Bin bin. Şunu ben şöyle öldüreceğim ya. Şerefsiz köpek. Sana bir çaksa da burada gebersen. Senin Java olsaydı var ya. Yakında inşallah bilgisayar aldığım zaman burada bir de böyle olmayacak ya. Yani inşallah. Bu P'de bayağı sıkıntılar çıkıyor ya modlarda. Geliyorlar. Şunları ben şöyle koyayım da sıkıntı çıkmasın ya sonra. Gelişe bak. İki tane bir de. Siz ben hesaba katmadım değil mi ya? Lan gelin lan. Hatta iki tanesi de arkadan geliyor yetmemiş gibi. <gasps> Abi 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 dur dur dur. Oyun senin ben yapacağın işin ama. Tamam mı? Lan nasıl vuruyorsun orada? Tamam bir tanesi gitti. Tamam bir tanesi daha gitti. Bu ikisinin de fazla canı kalmadı galiba. Şu mesela gitti gibi. Çık çık çık, ölme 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 ölme. Tamam hallettim üçünü de, tamam ya. Abi dikkatli olmak lazım valla. Obsidyen. Tamam olabilir. Tahta önemli. Ama ağaçlar büyüse buradan çıkmasına da gerek yok ya. Orada da XP'ler çok güzel duruyor ya. Bir tane daha demir. Hadi bir bakalım. Abi abi dur. Koyamadım ya. Gel gel. Şimdi bu da ölmeyecek ki. Tekte vuruyor ya. Kaç.
Yanlış koydum ya. Neyse. Çık çık çık. Kaç kaç. Hadi bakalım. Her yerde bu şeyden yaptık. Keşke bir tanesini alıp da kafasına yedirebilseydik. Lan lan nasıl vuruyorsun? İnşallah iki tane değildir. Tamam, şurada duracağım ben. Lan açık vermiyorum bile. Geri uç. Kaç. Kaç kaç kaç. Abi acil bana Java lazım var ya. Oltam nerede benim? Olta yok. Benim oltayı almam lazım abi. Şunu ilk önce almam lazım benim. Tamam. Oltayı da aldık zaten. Kaç şimdi. Gemi neredeydi? Alttan git alttan. Şöyle. Aa, ağaç büyümüş. Tamam şöyle. Tamam tamam. Şöyle güzel oldu. Şimdi şu ağacı alalım biz. Tamam şöyle. 6 tane ağaç. Buradan bunu çeviriyoruz. Bir tane crafting table. O crafting table'ı ne yapıyoruz? Şunun yanına koyuyoruz böyle. Açıyoruz orayı. Şunları çeviriyoruz. Bir tane kılıç yapıyoruz. Bir tane bundan yapıyoruz. Geri kalanını da ne yapıyoruz? Odun yapıp etrafı genişletiyoruz. Aynen şöyle. Tamam. Bir tane buraya. Şuraya. Şunu şuraya ekiyoruz. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. En azından adayı birazcık genişletmiş olduk. Şimdi bu ağaç büyüyene kadar beklememiz lazım yine. Şuraya koyup uzak olsun ya bizden, daha güzel büyür. Şunu şu boşluğa koyuyoruz. Ve tamam, böyle bir şey oluyor. İlerleyen zamanlarda buraları düzeltiriz biz. Bu burada büyümeye baksın. Bize yine olta, toprak verdi. İyidir abi. Yani. Neyse, şimdilik elimizde dursun. Şuraya koyalım. 2 tane olmuş bu arada. Güzel bir like gelirse hem formayı veriyoruz hem de güzel bir seri oluyor inşallah. Koyuyoruz şunu da şöyle. Şerefsiz. O salağın yanına atalım bir tane de.
Abi bu obsidiyen veriyor da tamam da end'e gideceğiz. Tamam bu oyun bizim end'e gitmemizi istiyor. Tahta verdi yine. Tamamdır abi. Oluyor, bu ağaçlar büyümedi. Lan niye büyümüyorsun? 3 tane daha. Şey. Lan bu. Heh tamam. Lan senin ben. Abi vuramıyorum daha. Hatta şunları da değiştirelim arkadaşlar. Şunları alalım biz. Lan tamam. Bir tane burası kaldı. The Can Portal Flames ne ne? Portal neyi? Bir şey yazdı da arkadaşlar tam okuyamadım. End gözü. İki tane oldu. O mu? Onu ben alabilir miyim? Bir bakalım ya, alabiliyor muyum bunu? Lan boşuna geldim o kadar. Alamıyormuşum. Sen de büyü be abim ya. Acaba bu mod yüzünden mi böyle ya? Gelecek bölüm bu modu kaldırırım, belki düzelir. Şimdilik görevimize devam edelim. Bir de oyundan çıkmayalım. Yine patates verdi. Artık patates vermeye başladı. Demir. Çok iyi. 6. Bir tane kalkan yaparız olmadı. Ya da bir koyun falan bir şeyler ışınlanırsa koyunu falan şey yaparız. Değerlendiririz. Toprak verdi. Toprağa koyalım abi. 2 tane. Şunları da koyalım. Bir tane daha toprak. 4 tane. Güzel. Bir odun versem var ya, şu ortayı tamamlasaydık. Şimdi simetrik hastaları bana küfür ediyor. 7. Lan bu demir verince çok mükemmel oluyor ya. Efsane mükemmel oluyor. Hadi bakalım. Akşam da olmak üzere bu arada. Fishing. Balık. XP verdi. Bu XP olayı olmasaydı mükemmel olurdu ya. Farm falan yapar, başımızın çaresine bakardık. Obsidian verdi derken. Önemli obsidian önemli zaten. Burada lavı nereden bulacaksın, ne yapacaksın öyle. Yani güzel geliştik aslında ya. Yani mükemmel geliştik. Yani iyi oldu böyle. Abi en sonunda bir tane tahta vermeyi başardı sonunda. En sonunda güzel bir tahta verdi. Mükemmel oldu bu. Şurayı kapatmış olduk. Şöyle güzel bir şey oldu. Şurayı kapattık. Bir de iki tane daha olsaydı şuraları da kapatırdık. Yani böyle işte. 10 XP'ye çıktık şu anda. Şunu vurabilir miyim ben ya? Abi gelme. Lan kendime çektim. Git lan.
Git. Gelme. Kendime çektim bile gelme diyorum. Aha. Şunun yerini değişelim. Şöyle. Gelmiş. Ha öyle ölürsün aynen. Şunun altında ne var ya? Şunun altında. Şu varilin altında ne var acaba? At bir tane daha. Küflü bayat şey verme ya. Zehirli ekmek, zehirli. Onu işte ya. Demir olur. XP var aynen. Can you now get portal? Portal bir şeyler dedi de anlamıyorum ya. Ben bunu çeviri yapmam lazım. End gözü. Neyse ya. Olsun ya şimdilik böyle. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna geliyorum. Zaten ilk başta çekilişi de açıkladım. Bu bölümde böyle oldu. Bence güzel oldu ya. Şimdi bunları bir şey yapayım. Ayarlayayım işte şöyle. Bu arada siz de emeğe saygıdan bir abone olup like atmayı unutmayın. Çekilişi de bir hafta sonra açıklayacağım. Hadi şuradan kanala abone olabilir. Şuradan da diğer gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.